بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Kur'an'a abdestsiz dokunulur mu yoksa dokunulmaz mı meselesini ele alacağız. Biliyorsunuz bu konu bugün biraz ihtilaflı gibi gösterilen ve hadis inkarcıları arasında da çok böyle bayraklaştırılan bir konudur. Öncelikle Allah'ın kelamına kulak vermemiz lazım. Rabbimiz Vakıa suresi yetmiş dokuzuncu ayette buyuruyor ki, o kitaba temizlenmiş olanlardan başkası dokunamaz. Allah Azze ve Celle böyle söylerken bugünkü mealciler diyor ki yani buradan kastedilen, o kitaptan kastedilen levh-i mahfuzdur da şöyledir de meleklerdir de falan diye böyle bir sürü tevil yapıyorlar. Oysa ki arkadaşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Malik'in Muvattasında, Muvatta'nın Kur'an bölümündeki ilk hadiste, birinci hadiste Amr bin Hazm'a bir mektup yazıyor ve Peygamberimizin Amr bin Hazm'a yazdığı bu mektupta Resulullah Kur'an'a abdestli olandan başkası dokunmasın diyor. Peygamberimizin de bu hadisinde de buyurduğu üzere Kur'an'a abdestli olanlar dokunabilir. Yani biz bu ayetten, Vakıa suresindeki bu ayetten abdesti anlıyoruz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisiyle. Tabi arkadaşlar bu konuda alimlerin icması da vardır. İmam Nevevi bu konuda icma naklederek Kur'an'a abdestsiz dokunulmayacağını ve alimlerin bunda icma ettiğini söylemiştir. İmam Nevevi'nin El-Mecmu kitabında ikinci ciltte altmış beşinci sayfada bu icmaya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da Hanbelilerden de İbn Kudame bir rivayette bulunarak diyor ki El-Mughni'de birinci ciltte yüz sekizinci sayfada şöyle söylüyor. Ehl-i sünnet vel cemaat alimleri Kur'an'a abdestsiz dokunulmayacağı hususunda icma etmişlerdir. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere hem Peygamberimizin İmam Malik'in Muvattasında Kur'an bölümünün birinci hadisinde geçen Amr bin Hazm'a yazdığı mektupta Kur'an'a abdestsiz dokunmayın hadisi, aynı şekilde Allah'ın Vakıa suresinde ona ancak temizlenenler dokunur ayeti bize gösteriyor ki Kur'an'a abdestli bir şekilde dokunulması lazım. Peki abdestsiz bir şekilde nasıl dokunacağız? Mealini okuyabilirsiniz. Meali abdestsiz bir şekilde okuyabilirsiniz. Ancak ibadet kastıyla okuduğunuzda abdest almanız lazım. Çünkü Peygamberimiz bütün ibadetleri abdestli bir şekilde yapmıştır. Namazı, orucu, haccı, zekatı vesaire bu tip e, ibadetleri, fiili, kavli vesaire bunun gibi ibadetleri hep abdestli yapmıştır. Çünkü Allah temizdir, temizlenenleri, temiz olanları sever. Bundan dolayı abdestli bir şekilde Kur'an okunursa daha iyi olur. Abdestsiz olarak da e, meal okuyabilirsiniz. Elinize alıp meal okuyabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Diyelim ki bir kadın adet halinde ya da diyelim ki bir insan cünüp. Bunlar ne yapabilir? İşte sohbet dinleyebilirler vesaire. Bunun gibi şeyleri yapabilirler. Ancak eline alıp da Arapçasından okumamaları daha hayırlı olur değerli arkadaşlar. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.